Oy. Birazcık uyuyayım bari ya. Çok yoruldum. Sabah olsun da sabah daha yapılacak çok fazla iş var. Ay krallığım, müthiş krallığım, çok güzel krallığım. Günaydın halkım, günaydın krallığım. Lan bu lambalar ne? Bu lambaları kim yerleştirdi buraya? Ne oluyor ya? Hemen çıkıp bakayım. Lan bu da ne? Ne oluyor burada? Sizi geçen yendiğim korkak kral seviye mi? Nasıl bana korkak kral? Kim yapmış lan bunu? Seni düelloya davet ediyorum, ışıkları takip et. Sen ucube kral, koca burun klanını sinirlendirdin. Koca burun klanı yani... Oğlum ben sizi daha dün dövmedim mi? Sizi dün yok etmedim mi? Yiyorsa zırhın olmadan gel yüzleş bizimle, ezik kral seni mi? Siz akıllanmayacak mısınız? Sizi dövdüm zaten, zırhım olmadan da döverim. Benim askerlerimi yok etmişsin demek ucube kral seni. Işıkları takip etmemi söylüyor. Ve zırhım olmadan gitmemi söylüyor. Zırhım olmadan onlarla yüzleşebilir miyim acaba? Yüzleşirim, onlardan korkacak değilim. Tamam, zırhım olmadan onlarla yüzleşebilirim. Çünkü ben bu diyarın tek gerçek kralıyım. Onlarla yüzleşeceğim. Gelin bakalım, ışıkları takip et demiş bana. Bu ışıkları takip edeceğim. Beni nereye götürecek acaba? Duello'ya mı çağıracak? Gelin bakalım. En güçlünüz gelsin. Ben bu diyardaki en güçlü ejderi bile yok etmiştim. Siz kimsiniz ya? Sizin askerlerinizi bir kere yendim. Tekrar yenebilirim. Bir de beni duello'ya davet etmişler oraya. Geliyorum ulan duello'ya. Benim gerçek gücümü göreceksiniz oğlum hepiniz. Zırha falan ihtiyacım yok. Ben çok güçlüyüm. Ben bu diyarın kralıyım. Buraya ışıklarla bir şeyler yapmışlar. Bak, flama yapmışlar. Bu da ne? Yukarı gel bakalım korkak kral. Yukarıda benimle duello mu yapacaksın? Tamam. Seni aşağı atarım kolaylıkla ve yok ederim. Gerçek kralın gücünü görün bakalım. Sizi korkaklar. Demek imparatorluğuma girip böyle bayraklarınızı astınız ha? Sizi ucubeler sizi. Aa, bu da ne? Nerede? Birileri mi var burada? Yok, birileri yok burada. Aptal kral seviye mi? Sensin lan aptal. Ben koca burun klanı patronu. Asla gerçek bir kral olamayacaksın. Cesur bir kralsan şu butonu çalıştırırsın. Sen ödlek bir kral olduğun için o tuşa basamazsın. Korkak biri o tuşa asla basamaz. Anca lafta kralsın. Ezik kral madem yenilmezsin, bu tuşa bas bakalım. Yani beni bununla mı tehdit ediyorsun? Ha, bastım tuşa, ne oldu? Hadi gel kapışalım. Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Bir şeyler patlıyor. Ah, oha! Lan! Hayır! Surlarım! Hayır, krallık! Bütün surlar! Hayır! Tuzak kurmuşlar. Hayır! Krallığıma patlayıcı yerleştirmişler. Olamaz. Olamaz. Krallığıma <gasps> Krallığım. Aşağıda hiçbir şey yok. Hayır, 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 hayır. Böyle bir tuzak düşünemedim. Böyle bir alçaklık yapacaklarını düşünemedim. Hayır. Hemen aşağı inmem gerekiyor. Zırhımı da çıkardım. Ben duello yapacağız zannetmiştim. Onlar burayı yok etmeyi planlamışlar. Hayır.
Hayır, akvaryum. Yeraltı sığınağı. Hepsi patlamış. Olamaz. Hepsi gitmiş burada. Ne yaptım ben? Kendi ellerimle kendi krallığımı yok ettim. Hayır, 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 hayır. Hala sağ kalan yapılar vardır. Hayır, olamaz, olamaz. Ha, bütün surlarımı patlatmışlar. Kalleş koca burunlular. Bütün surlarımdan ne istediniz? Hayır. Her yer gitmiş. Burada liman vardı bir tane. Limanım da gitmiş. <gasps> Evim. Evim de patlamış. Hayır. <gasps> Buraları yarık açılmış. Olamaz. Oha. İmparatorluğumun ortasında koca bir yarık açmışlar. <gasps> Evim. Gizli üstüm. Tamam, gizli üstüm sağlamdır belki. Gizli üstümü bulamamışlardır. Olamaz. Arı. Hayır. Gizli üstüm yok. Gizli üstüm komple yok olmuş. Evimin altından burada gizli üssüm vardı. Olamaz, gizli üssüm komple gitmiş. Koca bir mağara oldu artık. İskeletler saldırıyor. <gasps> Koca bir üs vardı burada. Hepsi gitti. Fenerimi falan hepsini almışlar. Patlamış hepsi. Hainler. Arı mı öldü? Hayır, olamaz. Ben ne yaptım? Ben böyle bir şey akıl edemedim. Böyle bir hain tuzak kuracaklarını düşünemedim. Bütün surlarım gitti. Bütün portallar gitti. Evim gitti. Evim parçalandı. Bütün surları patlayıcı döşemişler. Bütün surlar gitti. Bütün surlar kırıldı. Merhaba köylü. Hayır. Bütün surlarımı patlatmışlar. Bütün surlarımı yok etmişler. <gasps> İmparatorluğun en güzel evini bile yok etmişler. Ezgi'nin evi bile gitmiş. Burada bir sürü köpek sahipsiz kaldı. Olamaz. Ben ne yaptım? O tuşa basmasaydım bütün bunlar olmayacaktı. Kendi krallığımı kendi ellerimle yok etmemi sağladılar. Hayır olamaz ya. Hayır olamaz. Her yer koca bir boşluk olmuş. Harabe yığınına döndü artık burası. Yok olmuş krallık oldu burası. Daha önce bir krallık kaybetmiştim zaten. Tekrar aynı acıyı bana yaşattılar. Olamaz. Bütün krallığım yok olmuş. Burada birkaç tane yapı sağlam kalmış. Burada birkaç tane ev sağlam kalmış. Ama bütün surlarımı yok etmişler. Berkay'ın evi bile parçalanmış. Berkay'ın evi bile gitmiş. Ezgi'nin evi yok olmuş zaten komple. Hayır olamaz. Böyle haince bir planı nasıl akıl edemedim? Böyle bir şey yapacakları hiç aklıma gelmemişti. Ezgi'nin evi gitmiş. Köyüm gitmiş. Hayır olamaz.
Her yerde koca yarıklar açılmış. Oha! Krallığım çok iyi ilerliyordu. Gelişiyorduk. Krallığımdaki kişilerle beraber burayı kocaman gelişmiş bir krallık haline getirecektik. Hayır, koca burunlular mahvetmişler. Hiçbir surumdan hiçbir eser kalmamış. Şurada sadece birkaç tane sur kalıntısı kalmış. Buralar hep surdu önceden. Burada bir ev varmış. Ev yok olmuş. Hayır ya, hayır ya. Burada da bir tane ev varmış. Bu ev de yok olmuş. Bu ev de gitmiş. Evin birçok kısmı sağlam ama duvarların yarısı yok olmuş. Gerçekten de yok olmuş bir krallık oldu artık. Hayır ya, güzelim krallığımı yok ettiler. Ve hainler o tuşa benim basmamı istediler. Ben böyle bir şey olacağını akıl edemedim. Burada birkaç tane tavuk hayatta kalmış ve birkaç tane köylü ev hayatta kalmış ama bütün surları yok ettiler. Buradaki ev sağlam mı? Buradaki yapı sağlam kalmış. Ama krallığımızın birçok güzel yapısını ve yerleşkesini yok etmişler. Arenamız sağlam, arenamız da sağlam kalmış. Bir kısmı yok olmuş arenamızın da. Hayır olamaz ya. Koca bir boşluk oldu burada. Hainler. Ben de gerçekten benimle duello yapacaklar zannetmiştim. Nereden bilebilirim? Ben başarısız bir imparator oldum. Krallığım yok olmuştu. Yeniden krallık kurmaya çalışıyordum ve bu krallık da yok oldu. Hayır olamaz. Krallığım, ben başarısız bir kralım artık. Bu acıyla nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Bütün halkım yok oldu. Bütün krallığım yok oldu. Ve hepsi benim yüzümden, benim aptallığım yüzünden yok oldu. Her yer yok oldu. Bütün emeklerimiz yok oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Bir kral olarak başarısız bir kral oldum artık. Daha fazla buna katlanamam. Hepsi benim yüzümden. Yeteri kadar akıllı ve başarılı bir kral olamadım. Güçlü bir kral olamadım. Bütün koca imparatorluk yok oldu. Bütün surlarımız yok oldu. Emek emek yaptığımız surlar, emek emek yaptığımız yapılar hepsi yok oldu. Hanımız yok oldu. İmparatorluğumuz yok oldu. Her yer koca bir harabeye dönüştü artık burası. Ben başarısız bir kral oldum. Halkımı koruyamadım. İmparatorluğumu koruyamadım. Daha önce de bir imparatorluk kaybetmiştim. Tekrardan imparatorluk kaybettim. Artık yaşamımın bir anlamı yok. Bir başarısızlığın bedelini bu şekilde ödeyeceğim. Ben kralım. Benim gücümün farkında değilsiniz siz. Bu dünyada bütün güçlerimden arındım diye beni kraldan saymamazlık yapmayın. Aa top, futbol topu. Ben bu... Lan beni dinlesene. Beni nasıl dinlemezsin? Kralım lan ben. Şu kısım aslında çok güzel görünüyor. İmparatorluğumu bu kısma kurabilirim. Evet, artık siz benim korumam altındasınız. Sen beni daha önce nasıl öldürürsün? Hepinize ibret olsun diye gardiyanınızı kesiyorum. Artık bu diyarın koruyucusu ve imparatoru benim. Bu imparatorluğumuzun ilk flamaları. İmparatorluğumuz surlarının giriş noktası olarak bu kısım olacak. O da burada dursun. Çok güzel oldu ya, ellerime sağlık. Bununla birlikte portalı ateşliyorum artık. İlk portalımız hayırlı, uğurlu olsun.
En sonki bölümde portal açmıştık. Daha sonra buraya bir tane köprü yaptım. Krallığın temelleri için şurada bir tane daha köprü var. Burada da bir tane daha köprü var. Bu surları falan ayarlayacağım, genişleteceğim. Lan! Ya Mochi mal mısın sen ya? Ne yapıyorsun sen burada? Sıçara Mochi ne yapıyorsun sen? Niye girdin buraya? Ne yapıyorsun inekle? Sen geceyi ahırda mı geçirdin? Sen manyak mısın? Ahırda gece geçirilir mi? Bak kaçıyor bir de. Ahırdan su mu içtin sen bir de? Ahırdaki suyu içmiş. Ya Mochi, Sıçara Mochi sen mal mısın? Burası mükemmel bir yer oldu. Bak yeni yerin nasıl, beğendin mi? Bu bölümde at bulduk, inek bulduk, inek çiftliği yaptık, atımıza ahır yaptık, yol yaptık, köprü yaptık. Vay canına, burası ne kadar güzel. Ay, bu krallık için çalışmak gerçekten de çok zor. Surlar güzel oldu. Saldırın askerlerim, saldırın. Aa, bu da ne böyle? Aa, yukarı fırlattı beni. Bu zaferi kazandığımız için sizlerle gurur duyuyorum. Ve krallığımızın ilk zaferi için bir akşam yemeği toplantısı yapacağız. Saygıdeğer halkım, hepiniz hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Bugün büyük bir zafer kazandık. Bu zafer hepimizin. Bu zaferimiz bizim imparatorluğumuzun ilk zaferi. Ve burada bir kutlama yapıyoruz. Akşam yemeği yiyoruz halkımızla beraber. Bu zafer için öncelikle matematik dehasına teşekkür ediyorum. Sonra Berkay'a teşekkür ediyorum. Ve siz halkım, sizlere de teşekkür ediyorum. Bizim yokluğumuzda krallığımızı korudunuz. İyi ki varsınız. Bu zafer hepimizin. Yaşasın seviye krallığı. Bir şey var böyle dinlenme tesisi gibi. Buraya teknelere falan park etmelik bir yer yapılmış buraya. Güzel olmuş, tatlı bir yer olmuş. C6 kekisi olan Preyas. <laughs> C6'sı. Kralımız seviyenin gücüyle çalışan yaylı Şahin topu. Oo, Şahinmiş bu. Yuh, 50 tane köpek var burada. CBX Yasin'in eviymiş. Bu CBX Yasin yarım bırakmış evini. Ezgi'nin evi burası. Bak ben de buraya not bıraktım zaten. Hayatımda gördüğüm en iyi tasarımlı ev. İçki getir hancı. Şuradaki masada önceki günde ilk zaferimizin ardından ziyafetimizi çektiğimiz masaydı. Toplu halde burada ziyafet çektik. Çok güzel masa. Buraya bir garip tasarım yapmış ve güzel olmuş bence tasarım, mantar. Aa, X yapmış buraya, oha. X tasarımı yapmış. Çok güzel olmuş. Selam Xbox, hoş geldin. Ha buradan da burası ne? Ha buradan da akvaryuma giriş çıkış. Vay. Ve burası da benim yeraltı sığınağım, gizli habitatım. Tamam, iniyor aşağıya galiba. İn aşağıya. Yok oldu ejderha. O ejderhanın ruhu. O ejderhanın ruhu. Bir sürü parçacıklar dökülüyor. O bir sürü XP mi oldu? Gerçekten gerçek bir kral oldum. Oğlum ben çok güçlüyüm lan. Hayırdır lan? Beni yenebileceğinizi mi zannettiniz lan? Hadi hepiniz gelin lan buraya. Hepiniz gelin oğlum bak beni. Yeey! Köyün kahramanı. Yeey! Sizin sayenizde bu zaferi kazandık. İmparatorluğumuzun gücü bir kez daha ispatlamış olduk. Yaşasın seviye imparatorluğu. Tamam, teşekkür ederim askerlerim. Bu zafer hepimizin de. Ejder'in katili seviye. Köyün en görkemli yapısı. Ezgi.